Merhabalar. Fonların son bir hafta içerisinde 700 milyon TL'nin üzerinde alım yaptığı iki tane hisseyi öğrenmek ister misiniz? Ben Solmaz Bolukbasi. Bugün günlerden 25 Kasım 2025 Salı günü. Eğer hazırsanız başlayalım. Yine hemen kısaca geçen haftanın bir özetini yapalım. Geçen hafta videoda tüm hafta boyunca iki hisseyi 500 milyon TL topladılar diye paylaşmışım. Sadece 240 beğeni gelmiş, 41 beğeni gelmiş, 1500 görüntülenme gelmiş. Arkadaşlar sizden ricam tekrardan beğendiyseniz, faydalı bulduysanız lütfen beğen butonuna paylaşmayı, tıklamayı unutmayın. Benim için tekrar çok önemli olduğunu hatırlatmak istiyorum. Bakın yine çok az beğeni ve üyelere öncelikle erişim olarak yine seans içerisinde işlem yapabilsin diye üyeler için paylaşıyorum. Peki geçen hafta neler olmuş? Geçen hafta iki tane hisseden bahsetmişim. 500 milyon TL civarında toplanmış. Bir tanesi Esen hissesiydi. Esen hissesinin en son bıraktığım grafiği bu şekildeydi. Peki Esen hissesi ne yapmış? Hemen bir bakalım. O bıraktığımız günden sonra bakın şu gün, yani 24 Kasım gününde özellikle bir ciddi bir yükseliş göstermiş. Kötü kapamış ama burada bir %5'e yakın bir getiri sağlamış ki bu ortamda, yani Borsa İstanbul'un negatif ayrıştığı ortamda fena bir getiri değil. Peki benim ikinci hissem hangisiydi? Ona da hemen bakalım istiyorum. İkinci hissem de aslında Batıçim'de. Batıçim'de de bahsettiğimde burada satışın azaldığını ve böyle bir toparlanma görülebileceğini söylemiştim ama unutmayın, stoplu çalışmakta fayda var. O bölgeden sonra %3,5'luk bir düşüş gösterdi. Ancak ben takaslara baktığımda hala pozitif olarak alımın devam ettiğini görüyorum. Alım yapıldığını görüyorum. Bu haftada biraz alım yapılmış. Buralarda biraz daha geri çekilmeye devam etmiş. Aylık birinci destek seviyesi 4.05'lere gelmiş. Elinizde bu iki hisseden var mı? Aldınız mı? Kar ettiniz mi? Yorumlara yazarsanız sevinirim. Buradaki durumda da bakın yine hala satışların azaldığını, hani burada bir %3,5'luk negatif ayrışsa dahi burada alımın bir miktar daha devam ettiğini, bu ölü kedi sıçramasının yine tamamlanmamış olduğunu, belki de bir sonraki veride 4.35'lere doğru gitmek isteyebileceğini, alımlar devam ederse, para girişleri devam ederse teknik anlamda böyle gözüktüğünü söylemek isterim. Hiçbir yatırım tavsiyesi değildir. Sizlerin yorumları benim için çok değerli. Eğer hazırsanız bu haftanın hisselerine geçelim.
Hisseleri anlatmaya başlamadan buradaki paylaşımlarımın yatırım tavsiyesi olmadığını tekrar hatırlatmak isterim. Bir de sene sonu yaklaşırken alımların çok da azaldığını düşünerek dikkatli olmanızı öncelikle uyarmak isterim. Ayrıca bugün paylaşacağım hisselerin yine BIST 30 dışındaki hisseler olduğunu, spekülasyona ve manipülasyona uğrayabilecek hisseler olduğunu, büyük miktarlarla işlem yapmanın size zarar verebileceğini hatırlatmak isterim. Yine hiçbirisi yatırım tavsiyesi değildir diyerek genel olarak hangi hisselerden bahsediyorum onlara geçmek istiyorum. Bir tane Altın Y diye hissemiz var. Altınay Savunma diye. Son bir haftada özellikle fonların alımının yüksek olduğunu düşünüyoruz. Bu arada fonlarla ilgili, özellikle serbest fonlarla ilgili belli soru işaretleri olduğunda tekrar hatırlatmak isterim. O yüzden o soru işaretleri olan hisselerde alımlar olsa dahi onlardan çok da bahsetmek istemiyorum. Bir de sizlere burada bahsettiğim hisseleri sizden ricam yine KAP haberleriyle birlikte detaylı bir şekilde inceleyip alım kararlarınızı bu yönde şekillendirmeniz. Şimdi genel olarak baktığımda yatırım fonlarının 7.3 milyon lotluk bir alımı olduğunu görüyorum. Bu da 500 milyon TL'nin üzerinde bir alım. Onun dikkatini çekmek isterim. İkinci sırada menkul, ünlü menkul değerler, QNB yatırım. Üçüncü sırada onların alımları birazcık az görünüyor. Peki kimler satmış? İş Bankası satmış, Oyak Yatırım satmış, Ak Yatırım satmış. Fark ettiyseniz iki tane kurum arasında bir git gel olmuş aslında hisselerde. Peki Altınay Savunma şu anda ne durumda diye bir bakalım grafiksel olarak. Şimdi grafiksel olarak baktığımızda Altınay Savunma'nın ciddi anlamda geri çekildiğini görüyoruz. Zaten satışlar gelmiş bakın bu bölgelerde. Sonrasında bir geri çekilme olmuş ve bir destek seviyesi olan aslında 60-41'ler seviyesine doğru inmek istiyor gibi gözüküyor. Zaten bu seviyelerde bakın bir çeyreklik destek bölgesi olan 61.3'lerde takılıyor diyebiliriz. Şimdi buradan bir dönüş gösterdim göstermedi mi aslında onu gözlemlemek gerekiyor. Burada da momentumun çok yavaşladığını, bu düşüş sırasında da bir değiş tokuşun yani 500 milyon TL'lik bir değiş tokuşun gerçekleştiğini görüyoruz. Burada eğer bir ölü kedi sıçraması yaparsa burada aylık pivotu olan 67.53'ü görmek isteyecektir. Zaten buradaki likiditeyi de bu şekilde alacaktır diye bu hisseyle ilgili düşüncelerimi söyleyeyim teknik anlamda gördüğüm verileri. Eğer 60-41'lerin altına inerse 53-58'lere inmek gibi bir durum söz konusu olabilir. Dikkatli olmakta fayda var. Stoplu çalışmakta fayda var. İkinci hissemle devam etmek istiyorum. İkinci hissem de Odine.
Belki i ile yazar. Bak. Evet, Odine Teknoloji. Burada da 150 milyon TL'lik bir alım olduğunu görüyorum. Şimdi dikkat edecek olursanız yine yatırım fonlarının 1.6 milyon lotluk bir alımı var. İkinci sırada Garanti, üçüncü sırada Ak Yatırım var ama onların alımları çok düşük fark ettiyseniz. Peki kimler satmış? İş Yatırım, Bank of America ve QNB Yatırım Menkul satmış. Citibank yabancı satmış. Onların sattıklarında fark ettiyseniz yatırım fonları toplamış gözüküyor. Peki Odine'deki durum ne? Onun da bir teknik anlamda verisine bakalım. Şimdi Odine'ye baktığımızda Odine'de de bir geri çekilme söz konusu, gördüğünüz gibi büyük bir satış olmuş zaten. Bu satışta da bu alt bölgede bir ölü kedi sıçraması <laughs> öncesi bir alım bölgesi oluşmuş gibi görünüyor. Teknik anlamda satışların yavaşladığını, RSI'nin orta bantta olduğunu görüyoruz. Burada bir gördüğünüz gibi bir gap var. Belki ölü kedi sıçramasıyla bu gap'i kapatmak isteyebilir. O gap de nerelerde? 248-249 seviyelerinde. Şöyle bir işaretleyelim görüntü olarak. Burada böyle bir bölge var. Burayı ziyaret eder mi etmez mi? Burada da stoplu çalışmanızı özellikle rica ediyorum. Çünkü bu tarz hisseler bakın operasyon olmuş gibi gözüküyor. Tam detaylarını tabii ki araştırmak, incelemek daha çok gerekir. Büyük bir satış olmuş. O satış sonrasında ufak alımlar gelmiş ama bu alımlar geçici de olabilir. Tekrar satış gelebilir. Çünkü çok yükselmiş bir hisse gördüğünüz gibi dikkatli olmanızda fayda var diye tekrar uyarmak istiyorum. Bu arada geçen haftanın hisseleri değerlendirdim biraz önce. Burada Batıçim ve Esen'le ilgili bu hafta da biraz alımlar var. Onları çok söylemedim. Çünkü büyük alımlar olmadığı için. Yine haber akışıyla, para girişleriyle, ayrıca KAP'ta verilen bilgiler ve sosyal medyadaki verilen bunlarla ilgili paylaşılan haberlerle birlikte alım veya satım kararlarınızı lütfen karar vermenizi önemli rica ediyorum. Terste kalmanızı, pozisyon olarak kötü bir duruma düşmenizi istemiyorum. Ben de herhangi bir alım yapıyorsam yine katıl tarafında işlemlerimi paylaşıyorum kısmında bana destek olan takipçilerimle bu bilgileri paylaşıyorum. Hepinize güzel ve bol kazançlı bir hafta diliyorum. Görüşmek üzere.